Herkese merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber sayfamda güzel bir detoks çayı hazırlayacağız. Arkadaşlar ben sayfamda bildiğim, bilgim olan, yaptığım, uyguladığım ve memnun kaldığım her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden sayfamda hem yemek tariflerim, hem cilt bakımı, hem de böyle detoks çayları, zayıflama çayları, kendimizle alakalı olan her şeyi bilgim üzerine sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün de sizlerle güzel bir zayıflama detoks çayı yapmak istedim. Hem zayıflamamıza yardımcı olacak, vücudumuzdaki ödemleri atarak arkadaşlar. Vücudumuzda birikmiş sular varsa, ödemler varsa, şişkinlikler varsa bilirsiniz zaten, hissedersiniz bunu. Bugün de onun üzerine güzel bir çay yapacağım. Hemen size kısaca hemen bahsetmek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz arkadaşlar yeşil çayımız, zencefilimiz, şöyle hemen göstereyim. Yarım bardaktan daha az sütümüz ve tarçınımız var arkadaşlar. Ama yeşil çayınız yoksa, yeşil çay bulamıyorsanız, yeşil çay içemiyorum, tadını sevmiyorum diyorsanız, aslında sütle beraber içtiğiniz zaman yeşil çayın tadını hiç almıyorsunuz. Ama yine de elinizde yoksa, şu an alamıyorsanız ve elinizde başka çaylar varsa, mesela bunun gibi içinde zerdeçal, ekine, zencefil, meyve ve yeşil çay karışımı var. Böyle çaylardan da tüketebilirsiniz. Bunu direkt 3 tane çayımızı demleyip 2 saat aralıklarla kullanabilirsiniz. Yoksa ya da isterseniz her içeceğinizde bir paket demleyip içebilirsiniz. Ben hemen size göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ben bir tane yeşil çayımı demliyorum. 2 saatte bir tazesini yapıyorum kendime. Bir tane yeşil çayımı koyuyorum. İçine de yarım bardak sıcak suyumu koyuyorum ve 5 dakika kadar demlemeye bırakıyorum. Çayım demledikten ve ılıdıktan sonra içine sütümü, zencefilimi ve tarçınımı ilave edeceğim. Şimdi biraz yeşil çayımız soğusun öncelikle. Evet arkadaşlar, çayımı demledim. İçinden hemen yeşil çayımı alıyorum. Şöyle hafiften süzüyorum. Daha sonra içine sütümü ilave ediyorum. Şöyle hemen göstereyim. Yarım çay kaşığı tarçınımı ilave ediyorum. Tarçın biliyorsunuz ki kan şekerimizi düzenler, kan direncimizi düzenler, bize tatlılık hissimizi, tatlılık isteğimizi biraz olsun bastırır. O yüzden tarçını kullanıyorum. Ve zencefil de yağ yakımı için, vücudumuzdaki karın bölgemizdeki, basenlerimizdeki yağlarımızın yakımı için çok kıymetlidir. Yağ yakımını hızlandırır. Şöyle hemen yarım çay kaşığı kadar da zencefilimi ilave ediyorum. Hemen şöyle güzelce karıştırıyorum. Şöyle de göstereyim.
Yalnız ne kadar karıştırsak da üstünde böyle topaklanmalar oluyor arkadaşlar. Bunu da içerken her içtiğinizde şöyle karıştırarak için. Soğuk içmeyin, hafiften ılıkken için. Çünkü soğukken gerçekten içilmiyor. Yeşil çay tadını almayacaksınız. Ama zencefil ve tarçın tadı size oldukça net bir şekilde gelecek. Tadı hakkında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Yeşil çay tadını almıyorsunuz. Sanki böyle sütün içine biraz su karıştırmış da içmiş gibi bir tat alıyorsunuz. Zencefil ve tarçın tadı oldukça güzel bir şekilde ağza geliyor. Ve bu çay vücudunuzdaki birikmiş sularınız, ödemlerinizi ve ben hemen bir kilo vermem lazım, acilden 3-4 kilo vermem lazım diyorsunuz. Bunu 10 gün süreli kullanırsanız arkadaşlar, düzenli bir şekilde kullanırsanız 7 kiloya kadar <clears throat> 7 kiloya kadar verebiliyorsunuz. Bu vücudunuzda attığınız ödemle beraber eriyen yağlarınızla beraber 7 kilo veriyorsunuz. Bunu 10 gün süreyle günde 3 bardak olmak üzere 2 saatte bir içmeye gayret edin arkadaşlar. Bununla beraber gece yatmadan önce de size güzel bir içebileceğiniz bir çay tarifi vereceğim. Onu da içebilirsiniz. Aynı zamanda gerçekten etkili bir çay olduğunu düşünüyorum. Zencefil, tarçın, yeşil çay ve süt karışımı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olup beğeni koyarsanız çok sevinirim. Sormak istediğiniz sorular varsa veya beğenmediğiniz kısımlar varsa onları da bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey dert etmeyin. Kilodur gider arkadaşlar. Hiç önemli değil. Önemli olan sizin sağlığınız. Öncelikle bunu düşünerek yapın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.